Merhabalar Ferhat Bey.
Merhabalar, nasılsın?
Nasılsınız?
Sağ olun, çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz memleketime.
Hoş bulduk.
<laughs> Nasıl gezebildiniz mi buraları?
Nasıl? Sizlerle birlikte gezmek isteriz biz de.
Öyle mi? <laughs> Evet, benle olacağız.
<laughs>
Bir Diyarbakırlı olarak hep beraber Diyarbakır'ın kültürel özelliklerini, kültürel yapılarını göreceğiz. Ondan sonra lezzet duraklarına gideceğiz. Haydi bakalım hep beraber gezelim Diyarbakır'ı. Öncelikle hoş geldiniz tekrardan güzel memleketime. Şimdi dediğiniz gibi büyük bir prodüksiyon var ortada. Yani Türkiye Kültür Yolu Festivali'nde sahne almak büyük bir ayrıcalık benim için. Hele memleketimde kendi insanlarıma şarkılar söylemek beni aşırı derecede heyecanlandırıyor.
Tüm Türkiye'nin izlediği bir yarışma var Türkiye'de, O Ses Türkiye. Ve aslında sizi de ilk orada gördüm ben.
Evet, yani aslında onun öncesinde TRT1'de Sıra Sende Türkiye Ses Yarışması vardı. Oraya katılmıştım ve finalde işte 49'a 51 gibi bir oranla elendim. Ama orada mesela şey yoktu. Halkın SMS durumu yoktu. Dolayısıyla orada bir şeyler yarım kalmıştı böyle. Sonra eşim dedi ki yani gel O Ses Türkiye'yi deneyelim dedi. Oraya gidelim. Gittik. Bir talihsiz bir durum da yaşadık. Normalde işte Si minör okumam gereken şarkı Mi minör basıldı. Si'yi alamayınca Mi'nin bu sefer La'sını aldım. Öyle girdim. Çok böyle tiz bir yani <laughs> kadın ses aralığı dediğimiz noktaydı. Ve güzel bir şey oldu. Güzel bir etki yarattı orada o yanlış tonla girmem. Program yayınlandı. Sabah bir kalktım baktım ortalık yıkılıyor <laughs> yani öyle bayağı bir insanlar sevmişti o performansı. Tabii büyük firmalarla çalışma şansı buldum. Büyük isimlerle çalışma şansı buldum. Murat Boz'la düet geldi ondan sonra.
Aslında festival kapsamında da aynı sahneyi paylaşıyorsunuz şu an.
<laughs> Evet.
Bu konuda neler hissedersiniz?
Çok iyi ya vallahi geçen sene işte gelmişti, ben burada değildim. Şey yapamadım, katılım gösteremedim ama Mardin'deki konserinde, etkinliğine kesinlikle gideceğim yanına. Yani öyle bir beraber aynı organizasyonun içinde olmak beni aşırı derecede mutlu etti açıkçası.
Evet, tekrardan merhabalar.
<laughs> Merhabalar, kolay gelsin. Merhabalar, nasılsın? Nasılsın?
Seviliyorsun abi.
<laughs> Eyvallah, teşekkür ederim. İyisiniz. Yarın festival var ha, bekliyorum.
İnşallah abi.
<laughs> Merhabalar, kolay gelsin. Kolay gelsin. Hoş bulduk.
St. George Kilisesi'ne gidiyoruz şimdi. Biliyorsunuz Picasso sergileniyor.
Evet.
Sizlerle de onu gezmek isteriz.
Teşekkür ederim.
Evet, bugün de Picasso'nun sergilendiği alan aslında St. George Kilisesi geçtiğimiz yıllarda uzun zamandır restorasyondaydı. Kültür Bakanlığı da destekleriyle birlikte aslında çok güzel bir restorasyon gerçekleşti ve artık sanatın insanlarla buluştuğu bir nokta haline geldi.
Evet.
Evet, Picasso'nun orijinal eserleri aslında Türkiye Kültür Yolu Festivali kapsamında bu 5. yılı geldi. Çok da güzel bir ilgi var. Özellikle hani orijinal eserlerin buraya gelmiş olması çok değerli bizim için de.
Evet.
İsterseniz birlikte bir tur atalım.
Tabii, tabii ki.
Problemi var.
Ferhat Baba hoş geldin.
Evet.
Ferhat Baba.
Eyvallah, hoş bulduk abi. <laughs> Allah razı olsun.
Severek takip ediyoruz.
İyi ki varsınız abi.
Adam gibi adamsın vallahi.
Allah razı olsun hepinize.
Senin sesine hayranım vallahi.
<laughs> Sağ olasın, teşekkür ederim.
Sürekli kağıtı çevirme.
<laughs> Hoş bulduk.
Kralsın. Allah seni kaza beladan korusun.
Nasıl canım? İyisin? Bekleyeyim ha konseri.
Ferhat abi seni çok seviyorum.
Konsere bekleyeyim yarın.
Nasıl gelmiyor? Ailece hepimiz geliyor.
<laughs> Tamam abi.
Vallahi 70 yaşındaki dedemi de getireceğim.
<laughs> Hadi görüşürüz.
Allah'a emanet ol.
Allah açık olsun abi.
Allah razı olsun, görüşürüz. <laughs> Abi teşekkür ederim. Elimi doldurdular vallahi. <laughs> Afiyet olsun abi. Sağ olasın. Çok teşekkür ederim abi. Vallahi çekim falan alıyorlar.
Valla çay içeydiniz.
He. Çok şükür. Allah razı olsun.
Valla.
İyisiniz.
Çok şükür abi. Siz biziyiz hep beraber.
<laughs> Teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Kolay gelsin.
Gazi Köşkü serindir, Dicle nehri derindir. Gazi Köşkü serindir, Dicle nehri derindir. Sen ağlama garip anam, garip anam, garip anam. Kadir Mevlam kerimdir. Sen ağlama garip anam, garip anam, garip anam. Kadir Mevlam kerimdir.
Efendim Diyarbakır Suriçi'ni gezdik. Ondan sonra Picasso sergisini gezdik. Klibimizi çektik, şarkımızı söyledik. Şimdi yemek faslına geçiyoruz. Haydi bakalım. Teşekkür ederim. Diyarbakır'ın ciğeri böyle büyük oluyor. Gaziantep ve Urfa tarafından onlar daha küçük yapıyorlar böyle. Daha aşırı soslu oluyor onlarınki. Ya bu sadece pul biber, tuz ve şey atılıyor, baharat yani. Pişirme esnasında atılıyor. Hemen öncesinde atılıyor baharatı. Konuşmaya daldım. <laughs> Özlemişim, bayağıdır da yememişim. <laughs> Evet, yemeğimizi de yedik. Çok güzeldi. Çok teşekkür ediyorum hepinize. Diyarbakır'ı gezdik. Klibimizi çektik. Picasso'nun sergisini gezdik. Geldik. Yemeğimizi de yedik. Ben öncelikle sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Elinize, emeğinize sağlık. Bayağı bir uğraştınız, bayağı bir çaba sarf ettiniz. Haydi o zaman her şeyi bitirdik. Konsere geçelim. Görüşmek üzere.
Merhaba, hoş bulduk. Ay Dilber'i okurken ben buraya çıkarım, tamam mı? Sahne biraz karartılır. Şu mikrofonlar burada ya. Sahne boyunca burada durmasınlar.
Yok yok.
Alanı kapatırlar. Ben Ay Dilber'i okuduğum zaman sahne karartılır, ışık burada bana verilir. Ondan sonra mikrofonlar buraya dizilir. Solo performanslarda direkt sahne sizin ha. Yani o koparacağız orada.
Ferhat abi. <laughs> Hazırız.
Evet, şimdi sahne zamanı. Haydi gelin benimle.
Gel gör beni, beni aşkın eyledi, derde giriftar eyledi. Evet, sizde. Gel gör. Harikasınız. Orkestra nasıl? Şöyle kocaman güzel güçlü bir alkış gelsin.